Yani dedikodu var dediler, geldik. Telefonum YouTube canlı yayınında cızıltı yapıyor arkadaşlar. Sebebini bilmediğim bir şeyden dolayı. Neden olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Bir sürü yerde canlı yayın açıyorum. Hiçbir yerde yapmıyor. Ama YouTube'a gelince telefonum cızıltı yapıyor. Neden olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. O yüzden mikrofonu taktım. Yapacak bir şey var mı? Yok. Var mı? Yok. Varsa da yok, yoksa da var. Şöyle yapayım. Orası biraz karanlık düştü sanki. Şunu da şöyle alalım. Ana burada da kepek varmış. Oh, canlı yayında da kepeğini almazsın be adam <laughs> diye. Hop. Böyle koyduk. Tamam. Fena değil şu an. Saçımı da düzelteyim. Bütün hazırlıklarını canlı yayında <laughs> yapan insan. Aleykümselam, hoş geldiniz. Ne zamandır canlı yayın açmıyordum da dedim bir açayım bakayım. Bu arada sesim güzel geliyor mu arkadaşlar? Sesim iyi mi? Canlı yayına like atalım arkadaşlar. Canlı yayına giren arkadaşlarımız 18 kişi olduk. Like atalım lütfen. Aleykümselam. Aleykümselam, hoş geldiniz. Okuyacağım hepinizin ismini de bir abi nasılsın deyin, bir hoş geldiniz, bir beş gittiniz. Lank diye abi ismimi okur musun? Muhabbeti olmasın. Angela merhaba. Mehriban selam. Merhaba Abdullah, iyiyim, sen nasılsın? İyiyim Angela, sen nasılsın? Evet, yani YouTube'a ben bir mail attım. Dedim ki bırakıyorum sizi. Karar vermiştim gerçekten. Farkındaysanız bir süreç video atmadım zaten. Ondan sonra onlar da gerekli iyileştirmelerin yapılacağını ve hesabı düzelteceklerini söylediler. Sanırım yani daha yeni başladı tabii de düzeliyor. 118 bine çok yaklaştı şu an. Ama tabii yine de hala izlenmeler falan düzelmedi yani. Aleykümselam, hoş geldin. İnşallah. Siz neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Her gün açamam ya. Çünkü her gün başka yerlerle sözleşmem var. Canlı yayın açıyorum zaten diğer uygulamalarda. YouTube'un canlı yayını da çok zor arkadaşlar. Yani buraya canlı yayın açmadan önce fotoğrafını çekil, işte kurgula, montajla, ekle, onu yap, bunu yap, şunu yap derken YouTube'da canlı yayın açana kadar <laughs> emin olun yani ne saat 30 geçiyordu. Bak 12 13 dakikadır canlı yayın açmaya çalışıyorum.
Ben iyiyim. Allah sizin de iyiliğinizi versin. <laughs> Ama ara ara açarım tabii ki. Canlı yayın. Seviyorum canlı yayını ben. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Vallahi sıcak. Dün çok sıcaktı. Bugün de sıcak. Bugün sabahtan sıcak. İyiyim Ali, sen nasılsın? Fadime iyi. Bugün Fadime'nin videosu var mı ya? Bugün var galiba bir videosu, evet. Görürsünüz orada. Dün attım. Dün bakaydınız nasıl? Hiçbir shortsuma var ya yorum bile yapmıyorsunuz artık. Vallahi billahi nasıl takipçisiniz siz? Ben bilmiyorum. Hiç öyle izliyorsunuz geçiyorsunuz hiç. Ben de sizi çok seviyorum da sizin beni sevdiğinize inanmıyorum yalnız. Çünkü şeysiniz yani, öyle seyredip geçiyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yani destek babında hiç yoksunuz. Maalesef ki. Yorum atıyorsun. Valla Mehriban, ne yalan söyleyeyim, hiç hatırlamıyorum senin yorum yaptığını. Ha, benim taklit ettin. Bakarım sonra. Abdullah, daha öbür kanalda mısın? Ne kadar zaman oldu sileli? 40 kere canlı yayın açtım, anlattım ya. Hepsini tek bir yere topladım, uğraşamadım diye. Aleykümselam Medine. Bayağıdır atmıyorsun çünkü görmüyorum yani.
Salatalı ekmek evet çok lezzetli valla. Seviyorum. Mukbang da artık bir çekiyorum bir çekmiyorum. Valla haftada iki tane üç tane çekiyorum. Ne yorum yapıyorsunuz? Ne? Valla beni soğuttunuz biliyor musunuz şeyden? YouTube'dan. Diyorum ki o kadar çok sevenim var, işte takipçim var. Videolarım böyle şöyle cartçuk bir atıyor. Hiçbiriniz yoksunuz. Bilmiyorum, şaşırıyorum işte. Yani mesela benim bir arkadaşım var. 30 bin falan şeyi takipçisi. Çocuk bir şey atıyor, video atıyor. Var ya 2000, 3000, 4000 tane yorum geliyor. Ya, bır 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 koşturuyorlar oradan oraya. Afiyet olsun. Pablo diğer evde. Pablo ile Chucky aynı evde olmuyor. Chucky biraz sinirli. Pablo'ya rahat vermiyor. Hile kullanma abicim. Kullanma, sonra hesabın kapanıverir. YouTube bu konuda çok hassas. Mesela biz plaket kazandığımızda bile 15 gün hesabı bizden alıyorlar. İncelemelere tabi tutuyorlar. İçerisinde en ufak bir fake oldu mu plaketi iptal ediyorlar, göndermiyorlar. YouTube bu konuda çok hassas. Ha, hashtag'de. Nasıl? Ne yazıyorsun hashtag'e?
Anladım. Kalp mi? Ha, elimle mi? Böyle mi? Dur nasıl? Ah, oldu mu? Bence birazcık benzedi. <laughs> Al kalp işte. Hala kalp kalp yazıp duruyorsunuz. Deminden beri kalp yapıyorum. Başardım. Hadi bakalım hayırlı olsun. Arkama bakayım. Neden? Pablo'nun yemek yiyişi. Olabilir. Pablo'ya bir gün şey ASMR yaptırabiliriz. Sağ olasın Anılcığım. Burcum Boğa. Soru cevap videosu olabilir. Neden kustun onu? 13 kez ne böyle? Ne biçim bir şey be? Geçmiş olsun. Ay nasıl yandım biliyor musunuz? Bir denize gittim. Kavruldum. Siz beni Instagram'dan takip ediyor musunuz? Instagram'da da Okan Boyar 2NL. Mavi tikli zaten. Görürsünüz. Oradan da takibi alın. Balık. Güzel. Efendim abiciğim. Yani like atın lütfen diyorum. Atmıyorsunuz abicim. Ne yapayım ben? Bir de bana yazıyorsun. 10 kişi izliyor. 4 like canlı yayın. Yani yayını ilk açtığımda da söyledim. Canlı yayına like atın dedim. Atmıyorlar. Ne yapayım? Tek tek dolaşıp herkesi.
Zorla like mı attırayım? Yorum yap diyorum, yapmıyorsunuz. Oraya git gelin diyorum, gelmiyorsunuz. <laughs> Like atın diyoruz, atmıyorsunuz. Ben ne yapayım şimdi yani? Zorlayamam ki kimseyi. Soru cevap videosu tamam gelsin. Onlar bana doğum günü hediyesi olarak geldi. Böyle üçlü. Hazır yani. Denizli kebabı yemedim. Ha, olabilir. Instagram'ınız yok, YouTube'unuz var. Anlıyorum. Ben baba tarafım Selanik, anne tarafım Çermik. Ben İzmir doğumluyum ama. Yaşım 40. O zaman Instagram olanlar Instagram'dan da takip edin beni, olur mu? Ahmet, kime diyorsun sen öyle labisus diye? Okan Boyar Instagram'ımda 2 N'li. Mavi tikli zaten abicim, oradan takip alırsın. 5 Mayıs. <laughs> Tamam, bir sene sonra şey yaparız. Mavi tikim var uzun zamandır. Benim şarkılarım var. Google'a yaz Okan Boyar diye, neden mavi tikim var anlarsın.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Siz birbirinize dalaşmaya başladınız. Hiç sevmediğim şeyler. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Videoları yorum yapmayı unutmayın lütfen. Olur mu? Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizi. Bay bay.